2 sin kare x eksi cos kare x artı 2 sin 2x eşittir 3 denkleminin kökü alfadır. Buna göre sin 2 alfa kaçtır? Burada şu 3'ün yanına biz, yani eşitliğin bu tarafına 3 çarpı sin kare x artı cos kare x ifadesini eklersek, çünkü sin kare x artı cos kare x 1'di. Şöyle bir görüntü değişikliği yapmış oluruz. Böylelikle eşitliğin bu tarafında 3 sin kare x artı 3 cos kare x ifadesini elde ettik. Eşitliğimizin bu tarafına 2 sin kare x'i gönderecek olursak eksi geçer ve eşitliğin bu tarafında sin kare x kalmış olur. Aynı zamanda eksi cos kare x de 3 cos kare x'in yanına gönderecek olursak burası artı 4 cos kare x olmuş olur. Ve 2 sin 2x de eşitliğin bu tarafına gönderirsek, yani eşitliğin bu tarafında 0 kalsa bu tarafında eksi 2 sin 2x kalmış olur. 2 çarpı sin 2x'in de biz 2 zaten vardı. Sin 2x'in açılımından da 1 2 gelecek ve o da 2 çarpı sin x çarpı cos x olmuş olacak. Böylelikle denklemimiz sin kare x eksi 4 sin x çarpı cos x artı 4 cos kare x'e dönüşmüş oldu. Bu denklem bir tam kare. Bu sin x eksi 2 cos x'in karesinin açılmış hali. O zaman şu iç tarafın 0 olması gerekiyor. Yani sinüs x eşittir 2 kosinüs x olmuş olur. Böylelikle her tarafı kosinüs x'e bölecek olursam bir tanjant ifadesi elde ettim. O zaman tanjant x eşittir 2'dir. Denklemin kökü alfa olduğuna göre eşittir. Bu da tanjant alfa. Yani alfa açısında tanjantımız 2 çıkmış. Bunu bir dik üçgenle şöyle gösterebilirim. Burası alfa açısı olsa tanjantı 2 ise bu alfanın burası 2 bölü 1'dir. Yani burası da hipotenüs de kök 5'tir. Bizden ne istemişti? Bizden sinüs 2 alfayı istemişti. Biz sinüs 2 alfanın açılımını biliyoruz. Bu ifade 2 çarpı sin alfa çarpı cos alfadır. O zaman bu ifade 2 çarpı sin alfa ne? Alfanın karşısında 2 var. 2 bölü kök 5 olduğunu ve cos alfa ifadesinin de komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5 olduğunu görüyorum. O zaman sorumuz 2 kere 2 4, kök 5 kere kök 5 5, 4 bölü 5 olmuş olur.